Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de nasıl bedavaya sis bombası deseni nasıl alacaksınız kalıcı bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar gümüşe ihtiyacınız var. Yani yaklaşık bir bin gümüş, bin beş yüz gümüş, gümüş parçacık, e, olması gerekiyor. Bakın şuradan yirmi beş tane her gün yirmi dört saatte bir alabilirsiniz. E, onun haricinde arkadaşlar, e, premium sandık ve klasik sandık parçacıkları bakın. on iki U C premium, altı U C klasik sandık. Burada I D isim değiştirme var. Oda kartları vesaire var. Altta arkadaşlar ücretsiz olan, yani gümüşle aldığınız şeyler var. Günde arkadaşlar yirmi dört saatte beşer tane alma hakkınız var. Ee, ben biriktiriyorum. yirmi tane premium sandığım oldu. Onun premium sandık geldiği zaman onun bir videosunu çekeceğim arkadaşlar sizlere. Burada çeşitli, e, ödüller var. Kırmızı şeyden olursa buradaki şey malzemelerden alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu Toros deseni elli paraymış. Burada güzel bir A K M deseni var. Şimdi arkadaşlar asıl mevzuya gelelim. Bedavaya sis bombası deseni nasıl alınır? Arkadaşlar şuradan buraya giriyorsunuz. Ondan sonra <clears throat> buradan arkadaşlar, ee, ne istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Yani bakın bende sis bombası var, orada sendeki yazıyor. Yani ben bunu çıkarttım. üç yüz gümüşe çıkarttım arkadaşlar. Bir de şunu alalım da zaten süreliymiş. Yani para yatıramıyorsanız arkadaşlar, durumunuz yoksa bu şekilde bedavaya alabilirsiniz. Bakın ben bunu üç yüz gümüşe çıkardım. Ama bunu çıkarana kadar tabi bin beş yüz gümüş harcadım arkadaşlar. Değdi mi diye sorarsanız bence değdi yani. Şimdi bir bilet altmış U C diyor ya arkadaşlar. Hiç açmadıysanız siz de orada, e, üç yüz gümüş yazacak. beş kere hakkınız var. İlla beş taneden birinde illa veriyor arkadaşlar. Ben başka bir hesapta da denedim. Onda da sis bombası deseni aldım. Ve görüyorsunuz arkadaşlar yirmi tane premium sandık kuponum var. Ee, sis bombasına gelince arkadaşlar sis bombası deseni bu şekilde. Bence çok güzel arkadaşlar. Bende bu da var. on sekizinci sezondan kalma. Ee, bu var. Sandıktan çıkartmıştım. Ama bu güzel yani. Benim gerçekten hoşuma gitti. Flash desenlerime gelince arkadaşlar iki çeşit flash desenim var. Bu gerçekten çok güzel. Molotov desenim arkadaşlar. İki çeşit molotov desenim var. Ee, arasında kaldım. Bu daha iyi sanki. Aynen. El bombası desenine gelince arkadaşlar benim öldürme mesajlı el bomba desenim var. Ee, bunları fazla tercih etmiyorum. Öldürme mesajlı olduğu için daha çok hoşuma gidiyor. Sis bombası deseni de bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar en az bir bin beş yüz gümüş parçacığınızın olması gerekiyor. Ee, o sayede beş kere açabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.